Çin işgali altındaki Doğu Türkistan'da yaşayan Uygur Türklerinin evlerine gelen misafirleri yetkililere bildirme zorunluluğu son günlerde daha agresif bir şekilde uygulanmaya başladı. Özgür Asya Radyosu'na konuşan 3 Uygur ilçe yönetim kadrosu, Doğu Türkistan'ın en az iki bölgesindeki yetkililerin son aylarda Uygurların evlerine gelen misafirleri 10 dakikayla 2 saat içinde polislere bildirme zorunluluğunu agresif bir şekilde arttırdığını söyledi. Bu zorunluluğun ilk kez Haziran 2015'te uygulandığını, Aralık 2021'de Sincan Komünist Parti Sekreterliği görevini devralan Ma Xingrui hükümeti tarafından giderek daha fazla vurgulandığını söylediler. ABD'deki Esir Milletler Haftası etkinliklerinde Uygur sivil toplum kuruluşları ABD'yi ve uluslararası toplumu Çin işgali altındaki Doğu Türkistan'da devam eden soykırıma odaklanmaya çağırdı. ABD'de faaliyet gösteren sürgündeki Doğu Türkistan hükümeti Esir Milletler Haftası etkinlikleri dolayısıyla ABD ve uluslararası topluma çağrıda bulundu. Konuyla ilgili yapılan basın açıklamasında 1949'da bağımsız Doğu Türkistan Cumhuriyeti'nin liderlerine yönelik Sovyetler Birliği tarafından gerçekleştirilen suikastın ardından devrildiği bildirildi. İYİ Parti Grup Başkan Vekili Buğra Kavuncu Genel Kurul'da Türkiye'deki Çin yatırımlarına değindi. Sadece otomotivde değil, başka alanlarda da Çinli yatırımcılara alan açıldığını görüyoruz. Tabii Çin'in biz sadece ticarette değil, medyada da ne kadar hakim olduğunu görüyoruz. Biz Doğu Türkistan meselesini gündeme getirdiğimizde nasıl bazı kalemlerin Çin lehine yazılar yazdığını da biliyoruz ifadelerini kullandı. Kavuncu açıklamasında Türkiye'nin yüzünü döneceği bir zihniyet değildir burası. Elbette ekonomik olarak her kesimden yatırımcıyı alır fakat Çin farklıdır. Çin bir devdir. Çin'le yapılacak her konu, her anlaşma çok ciddi şekilde uzun uzun konuşulmak zorundadır. Hele de TOGG gibi yerli bir markayı üretip ondan sonra da siz karşısına getirip BYD'yi koyarsanız bunu nasıl anlatacaksınız dedi. Apple için Çin pazarı zorlu geçmeye devam ediyor. Teknoloji devi Huawei gibi yerel şirketlerin öne geçmesinin ardından yılın ikinci çeyreğinde ilk 5'teki yerini kaybetti. IDC'nin 2024 yılının ikinci çeyreğini kapsayan raporuna göre Apple, Huawei gibi yerel şirketlerin öne geçmesinin ardından Çin'in akıllı telefon pazarında ciddi bir pay kaybetti. Rapora göre Apple Çin'de en çok satan markalar sıralamasında ilk 5'in dışına düştü. Markalar Vaio, Huawei, Oppo, Honor ve Xiaomi olarak sıralandı. Moğolistan'da Atlılar Kültürü 2024 projesi kapsamında yapılan kazı çalışmalarında 5. ve 8. yüzyıllara ait mezarlar bulundu. Mezarların Xuanzhuan, Göktürk ve Uygur dönemine ait olduğu düşünülüyor. Türk ve Moğol arkeologlar tarafından Moğolistan'ın Tuv ili Altanbulak ilçesine bağlı Şov Uul Dağı ve Tuğul Irmağı havzasında yer alan Orta Çağ dönemi Konar göçlerin anıt ve mezar alanlarında gerçekleştirilen arkeolojik kazılarda yeni gelişmeler elde edildi. Kazı sonuçlarında ulaşılacak bilgilerin hem Türkiye'de hem de Moğolistan'dan ortak makaleler içerisinde yayınlanacağı, ek olarak çalışmanın sonradan kitaplaştırılacağı bildirildi.
Özbekistan ve Azerbaycan Dışişleri Bakan Yardımcıları arasında gerçekleşen görüşmede işbirliklerinin genişletilmesi isteği tekrarlandı. Özbekistan ve Azerbaycan Dışişleri Bakan Yardımcıları ve beraberindeki heyetler 25 Temmuz 2024 tarihinde Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te siyasi istişareler gerçekleştirdi. İkili ilişkilerinde ele alındığı görüşmelerde ticaret, ekonomi, kültür, yatırım ve insani yardım alanları gündeme geldi. Rusya ile Çin ayda bilimsel araştırmalara yönelik istasyon kurulması için uzayda 5 ortak görev gerçekleştirmeyi planlıyor. Rusya ile Çin arasında imzalanan hükümetler arası anlaşma Rusya'da resmi kararların duyurulduğu internet sitesinde yayımlandı. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev iki kez başbakanlık yapan ve şu anda vatana ihanet ve 2022'deki ayaklanmalar sırasında iktidarı ele geçirmeye çalışmak suçlarından 18 yıl hapis cezasına çarptırılan bir zamanların güçlü siyasetçisi Karim Masimov'un af talebini reddetmek üzere Başkanlık Af Komisyonu'yla anlaştı.